Bir zamanlar ekranlarda öyle bir dizi vardı ki her hafta milyonlarca insanı ekran başına kitlemeyi başarırdı. Bir yandan suç, bir yandan aksiyon ve bir yandan da komedi. Kertenkele. Şundan bahsetmiyorum, bundan bahsediyorum. İşte Kertenkele daha da güzelleşebilecekken alınan kararlar nedeniyle batırılan bir dizi. Bu videomda sizlere Kertenkele'nin efsane bir şekilde başlayıp ama sonrasında hayal kırıklığıyla biten hikayesinden bahsedeceğim. Hazırsanız videoya başlıyoruz. Kertenkele takvimler 2014 tarihini gösterirken ATV ekranlarında karşımıza çıktığında aslında kimse bu kadar ses getireceğini tahmin etmiyordu. Çünkü Türkiye televizyonlarında böyle bir proje hiç işlenmemişti. Bir yanda İstanbul'un belalı, kurnaz ve yakalanmayan suçlusu, diğer yanda ise bir imam kimliği altında süründürdüğü gizemli bir hayat. Daha ilk bölümlerden izleyiciye ya imam kimliği ortaya çıkarsa diye merak ettiriyordu. Ve işin daha da güzel tarafı ilk sezonlarda tek merak ettirdiği şey bu da değildi. Aynı zamanda bizlere de izlettirdiği ve ne zaman kavuşacaklar dediğimiz aşk hikayesiydi. İşte bu gerilim diziyi sürükleyici kılan en büyük etkenlerden biriydi. Timur Acar yani Kertenkele, yani namı değer Ziya Hoca. Rolüyle öyle güzel bir performans sergiledi ki karakter resmen ekranda yaşayan birisine dönüştü. Dizi mizahıyla güldürdü, zekasıyla şaşırttı ve romantizmiyle de izleyiciyi içine çekti. Kısacası dizi ilk sezonuyla resmen sosyal medyada bir fenomene dönüşmüştü. Kertenkele'nin başarısı sadece bunlardan gelmiyordu. Aynı zamanda kendisi bir absürt komediydi. Bana göre Leyla ile Mecnun'dan sonra mahalle sıcaklığını buram buram hissettiren özel dizilerden bir tanesiydi. Tabi bir de bunların üzerine Ziya Hoca ile Zehra'nın aşkı eklenince tam anlamıyla bir efsane oldu. Tabi bu bahsettiklerim parantez içerisinde ilk sezonu için geçerli. Dostlar kısacası dizi hem güldürüyor hem merak ettiriyor hem de sürüklüyordu. İşte bu yüzden de dizinin ilk sezonu övgüyle anılıyor. Şimdi yavaş yavaş gelelim dizinin suyunun çıkmasına. Yani ikinci sezonun başı. Dostlar biliyorsunuz genelde bizim ülkemizde diziler ikinci sezondan itibaren saçmalamaya başlarlar. Ama hani saçmalamaktan kastım da şöyle, ilk sezonun üzerine koyarak saçmalarlar. Yani farklı bir konuda saçmalamazlar. İşte Kertenkele belki ilk sezonun üzerine koyarak saçmalamış olsaydı şu an bu kadar eleştirilmeyecekti. Ama bu dizi gitti ikinci sezonda sıfırdan bir konu oluşturdu. Sıfırdan bir oyunculuk, sıfırdan karakter gelişimleri, sıfırdan karakter hikayeleri, bambaşka mekanlar, bambaşka evrenler. İkinci sezonun başında sadece 8 bölüm Ahmet Şimşek'in aslında Kertenkele olduğunu hatırlamasını bekliyoruz. Evet, bizim sadece 8 bölümümüz bu şekilde geçiyor. Şimdi diyeceksiniz ki Emre zaten bu dizi bir absürt komedi veyahut da absürt mafya dizisi diyeceksiniz ama bu durum o şekilde değil. Özellikle ikinci ve üçüncü sezonunda absürt mizah seviyesinde dozunda bırakılması gerekirken aksine sakız gibi uzatıldı. Her sahneye zorla sıkıştırılan bir unsura dönüştü. Absürt mizah için söylüyorum, espriler kısır döngüye girdi. Olaylarsa birbirinin kopyası olmaya başladı. İzleyicinin bu diziden tek beklediği imam kılığına girmiş bir suçlunun macerasını izlemekti. Ama ekranlarda gördüğü şey sürekli tekrar eden espriler ve yapay çatışmalardan ibaret hale geldi. İşte tam da bu noktada Kertenkele bir efsane olabilecekken sıradanlaşmaya başladı. Diziye süper kahramanlar geldi. Bir sürü 50 tane karakter geldi. Bu karakterlerin gelmesiyle beraber önceki sezonlardaki bağ kurduğumuz karakterler de diziye veda etti. Hem de öyle ölerek falan değil, bildiğiniz böyle sessiz sedasız yok olup gittiler. Mesela en basitinden ilk sezonda Selin Hanım'ı aşkından ölen Levent ikinci sezonda Selin Hanım'ı unutup gitti. Veyahut da Zehra'nın dedesi olan Ekrem Bey bir anda kadrodan ayrıldı. Evet, bunların hepsini ufak tefek kulüplara uydurdular ama hiçbiri izleyiciyi ikna etmedi ve tatmin etmedi.
İşin en kötü yanlarından birisi de diziye sürekli birbirinden bağımsız yeni yüzler dahil edildi. Reytingler düşmeye başlayınca da senaryo ekibi, yapım ekibi ne yapacağını şaşırdı ve birbirinden bağımsız alt hikayeler oluşturarak gereksiz gereksiz karakterler eklediler. Dizinin kendi ana hikayesi daha çözülmemişken alt hikayelerle ve yan hikayelerle uğraştırdılar. Yani diziye eklenen karakterlerin hiçbiri ana hikayeye katkı sağlamıyordu. Üçüncü sezonuna geldiğimizde ise başroller diziye veda etti. Timur Acar'la Sera Tokdemir. Ve bir anda karşımıza şöyle bir hikayeyle geldiler. Kertenkele yüzünü değiştirmiş, Zehra da aynı şekilde yüzünü değiştirmiş ve biz final bölümüne kadar bu ikisinin kavuşmasını bekledik. Kısacası bizleri bağ kurduğumuz karakterlerden kopartıp attılar. Ve tabii ki diziyi takip eden izleyiciler içinse bu olay tam bir kopma noktasıydı. Ve sonuçta ilk sezonuyla efsaneleşebilecek olan bir dizi ikinci sezonuyla yavaş yavaş çökmeye doğru ilerledi. Daha sonrasında Kertenkele Yeniden Doğuş adı altında çok daha berbat bir senaryoyla karşımıza çıktılar ve diziyi tamamen suyunu çıkartıp bırakıp gittiler. Rating baskısı, senaryo boşlukları, yüz değişiklikleri, kaybolan karakterler. Hepsi birleşti ve Kertenkele aslında çok konuşulabilecek bir dizi olacakken bir anda unutulup giden bir dizi haline geldi. Final bölümü ise izleyiciyi tatmin etmekten fazlasıyla uzaktı. Herkes bu dizi için büyük bir kapanış beklerken izlediğimiz en klişe sonu izledik. Evlilik sahnesi ve bitiş. Ve bugün dönüp baktığımızda aklımıza kalan tek şey o ilk sezonun özgün hikayesi. Timur Acar'ın unutulmaz performansı ve ya bu sır ortaya çıkarsa gerilimi oldu. Dizinin geri kalan kısmı ise ne yazık ki bir efsanenin batış hikayesi oldu. Evet, bu dizi belki gerçekten aklı başında bir şekilde yerli süper kahramanı denediğimiz ilk dizilerden bir tanesiydi ki zaten sonrasında şöyle bir dizi daha türedi yine aynı senaristten, aynı ekipten. Ama Kertenkele bunlar için uygun bir dizi değildi. Evet dostlar, işte Kertenkele'nin hikayesi bu şekildeydi. Bir zamanların ekran fenomeni yanlış tercihlerle kendi efsanesini yiyip bitirdi. Peki dostlar, o zaman sizlere soruyorum. Kertenkele gerçekten ilk sezonki çizgisiyle 3 sezon boyunca ilerlemiş olsaydı bugün hala konuşulan bir dizi olabilir miydi? Veyahut da efsaneleşebilir miydi? Fikirlerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Benim içinse Kertenkele Türk dizi tarihinin en büyük yazık oldu dizilerinden bir tanesi olarak tarihe geçti. Ama işte bazen en parlak hikayeler bile yanlış ellerde sönüp gidebiliyor. Yine de hafızamızda kalan o ilk sezon, Ziya Hoca'nın efsane sahneleri ve içimizi ısıtan sahneler hiçbir zaman silinmeyecek. Evet dostlar, benim bu videoluk söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu buraya kadar izlediysen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.